Evet arkadaşlar. Ah, şimdi şöyle yapalım. Burada IELTS Speaking ile ilgili söyleyeceğiniz birkaç şey var. Özellikle yourself bölümüyle ilgili. The format of the test is as follows. In the first part of the interview, you will be asked questions about yourself and familiar topics. In the second part, you will be given a card with a topic and some prompts. Hatırlatıyorum sadece. Siz zaten biliyorsunuz bunu. You will have 1 minute to prepare this topic and then you will talk about it for 1 to 2 minutes. In the last part, the examiner will develop this topic into more abstract discussion. Burada çünkü soru cevaba doğru giriyor işler biraz son bölümde artık. You will be asked for your opinions and ideas on related issues. Evet. Şimdi önce bir yourself, familiar topics, işte vatan, millet, işte Sakarya, sen, ailen, işte falan, okuduğun yer, mesleğin, bunlar. Ondan sonra iş nereye doğru gidiyor işte? Bir konu başlığı verilerek oradan bir şekilde devam ediyor. Pardon arkadaşlar. Hemen. Evet. Try to talk as much and as fluent as possible. Yani tamam, yani konuşabildiğimiz kadar fazla konuşmak gayreti içerisinde olalım diyor. In the actual test, do not let concern about accuracy obstruct fluency. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar bu bölümle ilgili. Bu ikinci tanımlamayla ilgili. Şimdi evet, yani susmak bize hiçbir şey kazandırmayacak. Yani susarak bir yere varmamız mümkün değil bu bölümde. Mutlaka konuşacağız. Şimdi bunu yaparken şunu yapmaya çalışmayın. Yani mükemmel konuşma gayreti içerisinde olmayın. Bak, fluently dediği şey mükemmel konuşmak demek değil. Fluently dediğimiz şey bizim aslında anlaşılabilir konuşmak. Yani açık olması konuşmamız. Yoksa hani çok mükemmel konuşmak zorunda değiliz ama konuşmalıyız. Konuştuğumuz şeyde karşı tarafın anlayabileceği nitelikte olmalı. Yani o açıklıkta, o clear, yani netlikte konuşmamızda fayda var. Şimdi mesela üçte de şunu söylüyor. Diyor ki do not prepare specific answers. Böyle diyor, spesifik cevaplar hazırlamayın. They will not be useful and they will make it more difficult for you to do a good interview. İyi bir mülakat yapmanızı engelleyebilecek olabilir. Yani bazen şöyle oluyor çünkü arkadaşlar. Kendi kendinize kurguluyorsunuz ya. O şunu sorarsa şöyle diyeceğim, bu bunu sorarsa bunu diyeceğim. Hayır, biz böyle düşünmeyeceğiz. Biz bütün soru sorması muhtemel olan konular üzerinde Elimizden geldiğince fazla model cevap okuyacağız. Onlara bakacağız ama asla bunu kalıpsal olarak sadece bunu söyleyeceğim niteliğinde değerlendirerek ezberlemeyeceğiz. Çünkü bu bizim akıcı konuşmamızın önünde büyük engel. Asla bunu yapmamalıyız. Sadece refleks oluşturmak için çok sayıda model cevap irdelemeliyiz. Yani bazıları şunu yapıyor. Bir iki tane model cevap alıp o model cevabı ezberlemek kaydıyla sınava gitmek istiyor. Bu çok doğru değil. Ha, şunu yapalım. Phrase'ler var. O phrase'leri, yani kalıp ifadeleri alalım. Bir takım işte collocation dediğimiz o kullanım alanları, özel kullanım alanları olan kelimeler var. Onları alalım. Bunları zihnimizin dağarcığına atalım ama ezber noktasına gidebilecek kadar kendimizi programladığımız bir speaking sınavına girilmez. Bunu yapmayacağız. 4. Relax, be confident and enjoy using your English. Rahat olun, özgüvenli olun ve kendi İngilizcenizi kullanmanın keyfine varın. İngilizcenizin derecesi ne olursa olsun arkadaşlar, karşı tarafa önemli olan o var olan İngilizcenizin derecesinde bilgiyi aktarmak olsun birinci hedefiniz. Burada puanınız 4 olacak, 5 olacak diye korkmayın. Bakın, bu puanı almak için neredeyse hiç konuşmamanız gerekir. Oysa ki çok basit temel ifadelerle anlatacak dahi olsanız konuyu bir şekilde karşı tarafa aksettirmek veya anlatmak çabası içerisinde olun ve konuşun. Hepsi bu kadar. Yoksa şunu kabul ediyorum. Bakın arkadaşlar, bir kere yani 2 dakika konuşmak çok kolay değil. Yani hani 1-1,5 dakika aralığı da yeterli ama hani bu aslında uzun bir zaman. İlk etapta böyle bakınca ne var hocam, bir dakika konuşmayacak bir şey yok. Konuşurum yok. Yani uzun bir zaman arkadaşlar normalde 1,5 dakika, 2 dakika. O nedenle buna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz pratik yaparak devam etmemiz gerekiyor. Biz de bundan sonraki derslerimizde sizlerin katılımlarıyla işte bu teorik bilgileri zaman zaman hatırlatmanın dışındaki zamanlarımızda sizin daha çok katılımınızla aynı dün olduğu gibi biraz fazlaca bunu yapmaya başlayacağız. Zaten önümüzdeki hafta ödevlendirmeleriniz de başlayacak. Yani sizden artık writing yazmanızı falan istiyorum. Bunları birebir bana WhatsApp üzerinden atarak falan bildirmenizi isteyeceğim falan. Tamam mı? Yavaş yavaş o noktaya doğru geldik çünkü.
Evet. Şimdi ikinci bölümde genellikle bir takım spesifik konular veriliyor. Verilen bu konulardan çok sıkça sorulabilenler var veya biraz aslında kafa karıştırıcı olabilecek, yani ya şimdi bununla ilgili ne söylenir diyebileceğiniz konular da size verilebiliyor. İşte onlardan bir tanesini bugün burada seçmeye gayret ettim ben. O da şuydu. Describe the member of your family who is the most successful. Ailenizde en başarılı olan, ya daha doğrusu ailenizin en başarılı olan üyesini anlatın, tarif edin. Bir, nereden başlayacaksınız? Who this person is. Bu kişi kimdir? How often you see each other. Birbirinizi ne sıklıkla görürsünüz? What this person does. Aslında hani ne yapar, neyle meşguldür, ne işle uğraşır? And explain why he or she is successful ve onun neden başarılı olduğunu anlatın gibi. Mesela böyle bir şey verilseydi, örnek veriyorum Arda, nasıl başlamak isterdin, ne diyebilirdin? Describe the member of your family who is the most successful dediğimiz yerde cevabın ne olurdu mesela? Önce nasıl başlardın?
Evet.
Mesela
Şey diyebilirdim yani, doğru bir başlangıç olur mu bilmiyorum ama if I want to describe the member of my family who is the most successful, I
buyur lütfen. Bir dakika dur burada Arda. Bu mükemmel bir cevap. Bu tam da istediğim başlangıç. Arkadaşlar altına imza atıyorum. Kesinlikle başlangıcınız böyle olmalı. Yani size yukarıda verilmiş olan bilgiyi aşağıda sizin anlatımınızın tanımı olarak vermenizin şartı var. Arda biraz önce bunu çok güzel örneklendirdi ve güzel yaptı. Tebrik ederim Arda. Evet, kesinlikle bu güzel bir başlangıç oldu. İstersen buyur bir devam et.
Baştan alıyorum o zaman hocam.
Lütfen.
If I want to describe the member of my family who is the most successful, I want to tell my brother, his name is Ege. He's studying at Bursa Tofaş Fen High School, and he is 15 years old and his first year at high school. Actually, we cannot see each other frequently these days, but 1 weeks later, he will come to my side. And if I want to explain what this person does, he studying very well and he won the Bursa Tofaş Fen High School. I think that's all.
Bence hiç fena olmadı. Gayet güzel oldu. Bu arada İzmir, Ankara'da ezan okunuyor. <laughs> Arda'dan da gelince ikimizin de Ankara'da olduğu ispatlanmış oldu.
Evet hocam. <laughs>
Demek ki Ankara'daymışız.
Evet.
<laughs> Evet.
Ankara'dayım. <laughs>
Saati, ezan saati uydu yani. Tamam. Şimdi bence fena olmadı. Ne dersiniz, değil mi? Güzel oldu arkadaşlar. Şey yapalım mı? Model cevaba bir bakalım burada. Okay. I think that the person who is the most successful in my family would be my father. Şu would be kalıbını size tavsiye ederim. Hani bu en başarılı kişiyi seçmem gerekseydi eğer seçeceğim kişi bu olur gibi bir anlam. Anladınız mı arkadaşlar? Hani burada bunu doğrudan unreality gibi düşünüp de hani olmayan bir şey söylüyormuş gibi değil de hani seçmiyor ya, hani seçseydim o olurdu falan gibi bir anlam var burada aslında. Zaten Arda da biraz önce buna çok benzer bir ifadeyle buraya başlamış oldu. My brother dedi o da, değil mi? I think also that the answer to the question, who is the most successful person in your family, basically depends on what you think success means. Biraz fazla felsefi girmiş. Hani buna cevap vermek gerekirse öncelikle başarı ne demektir tanımlamak lazım gibi, değil mi? Bir ifade kullanmış. So my answer is in the context of working life rather than personal life. And that's why I have chosen my dad. İşte bu nedenle diyor, yani ben diyor burada daha çok neyi seçiyorum diyor. Kişisel yaşantıdan ziyade iş yaşantısını baz alarak cevap veriyorum ki bu babamdır diyor. Bir yöntem arkadaşlar. Yani şu bölüm anlatabildim mi? Yani my answer is in the context of mesela diyerek benim cevabım şu kapsamda. Yani hangi kapsamda? School life diyebilirdi mesela, değil mi? Arda biraz önce mesela. Rather than personal life demekten ya da rather than working life demekten. And that's why I have chosen my brother derdi mesela.
Ondan sonra işte Fen Lisesi'ni kazandığında ne yapabilirdik? Söz edebilirdik. Bu arada hangi Fen Lisesi demiştin? Cumhuriyet mi dedin Arda?
Bursa Tofaş Fen hocam.
Aa, Bursa Tofaş Fen. Ha, gitti orada mı okuyor?
Aynen. Aynen. Bu sene ilk senesini bitirdi.
Yatılı.
Yatılı, evet.
Hı. Şey mi? Kaç yanlışı vardı?
Valla bir veya iki taneydi sanırım hocam.
Evet. Arkadaşlar şey de biliyorsunuz değil mi? Ankara Fen Lisesi'ni kazanabilmek için bir boşunuzun olması gerekiyor.
Evet. Ya onların döneminde biraz farklıydı sanırım hocam.
Yani yanlış bile değil.
Full çıkaran sanırım yoktu. Bir yanlış sanırım şeydi. Ankara Fen veya İzmir Bornova Fen'i olabilir.
Yeni oldu. Bu evet, bu dönemde öyle oldu ama normalinde yani regular'da öyle değil. Hani regular'da baktığımızda bir boşlu alıyor aslında.
Evet. Ya normalde Fen Lisesi'nde Bursa'da dördüncü sırada herhalde Türkiye'de.
Evet, bu çok iyi, evet. Çok iyi. İnşallah Allah zihin açıklığı versin.
Amin hocam.
Evet. He has a job that is rewarding. Evet. Ne dedi burada? He has a job that is rewarding.
Rewarding ne demek bilmiyorum ama.
Reward, reward kelimesini duymadınız mı? Award, award var mesela, award. İsim hali. Award ödül, ödül demek. Ödüllendirilmiş bir iş gibi değil mi? Which is rewarding hani.
O ödül kazandı.
Evet.
Ödüle sahip mi? Öyle bir şey.
Ödüle sahip bir işe, evet, sahip diyor. He feels like he's accomplishing. Accomplish ne demek arkadaşlar?
Accomplishment.
Accomplishment. İsim hali de accomplishment.
Yapmak.
Başarı.
Başarı aynen.
Başarı de. Achievement var değil mi bir de?
Hiç bilmiyorum.
Hmm.
Evet. Bunlar önemli kelimeler. Aman arkadaşlar ha. Bu vocab bizde olacak yani. Accomplishment, achievement, bunları lütfen not alabiliyorsak bir yere hatta not alalım. That is obviously personally and professionally satisfying. Oldukça ne yapıcı? Memnuniyet verici değil mi?
Yani tatmin
Tamamen kişisel ve profesyonel anlamda memnuniyet verici başarılara sahipmiş değil mi?
Hı hı.
But he also feels like he's contributing. Contribute. Bu da çok güzel bir kelime arkadaşlar. Contribute.
Katkıda bulunmak. Contribution isim hali. Katkı. Yani bir şeye katkı vermek. He is contributing to society in a positive way. Olumlu yönden topluma da katkı sağlıyormuş arkadaşlar. Which is quality that a lot of jobs these days seem to lack. Lack, yoksul olmak. And is something that I gauge success on. Bu kelime nedir arkadaşlar?
Yakalamak tarzında bir şey mi? Ya
Approximate. Approximate. Yaklaşmak. Değil mi? Estimate. I gauge success on. Yaklaşılan başarı, değil mi?
Saat 7
Hı. Abi sen bu kelimeyi nereden tahmin ettin böyle?
ayarlı
hocam genel olarak cümlenin bütününe baktığımda hani böyle bir anlam yakalanabileceğini düşündüm.
Aferin. Şey, context'ten çıkardın yani. Bilmiyordun.
Aynen.
Muhteşem. İşte biz buna şey diyoruz, değil mi? Meaning in context.
Aynen.
Önemli bir iş. Bunu yapacağız zaman zaman. Güzel. Tebrik ederim. It's a bit hard to explain exactly what he does. Ya onun ne yaptığını ifade etmek birazcık zor, değil mi? It's a bit hard to explain.
Hocam peki bir şey soracağım. Şimdi burada mesela ilk bir paragrafta çok fazla bir açıklama var. Ama mesela
Ay ben de seninle aynı kanaatteyim. Bence çok fazla bu.
biz mesela hala ne yaptığını anlayamadık bu adam.
Evet. Çok kapalı, çok gizli, gereğinden fazla detay var. Çok açıklama yapmış ama hiçbir şey açıklamamış.
Evet.
Katılıyorum. Bence yani iyi bir örnek değil ama kelimelerini anlamaya çalışsak daha iyi olacak.
Tamamdır.
Ben yani birinci paragrafı doğrusu model bir cevaba uygun bir örnek olarak görmüyorum. Sadece birinci cümlesi bence doğru. Onu sen de zaten öyle yapmıştın. Bir de bir iki phrase var orada alabileceğimiz. Hani iş açısından değerlendiriyorum falan filan gibi. In the context of diye şurada. Yani onlar yani bir de işte accomplish, contribute.
Aynen.
Bunlar biz şey, kelimeler önemli ama dediğin çok doğru. Bence gerçekten makul değil yani. It's a bit hard to explain exactly what he does, but basically, bu da önemli bir yapı. Ne için söylüyoruz basically?
Basitçe.
İşte ama burada basitçe demek yerine temel olarak yani hani olayın temeli yani esas aslı olarak, temel olarak he works for a charitable organization.
Genel olarak.
Charity, charity, charitable organization, charity. Hayır işleri, vakıf işleri demek değil mi?
Hı hı.
Charity. Charitable organization'da işte vakıf işleri yapan organizasyon. Bağışlar falan. That runs retirement homes. Ne yapan?
Emekli evleri gibi bir şey mi?
Evet, yani yaşlı evleri gibi değil mi? Yaşlılar için ev çalıştıran mı diyelim, işleten diyelim de buradaki run'ın anlamı bu. Yoksa koşmak değil buradaki anlamı. Run. İşletmek, yürütmek. Especially old people who haven't got much money. Bilhassa da çok fazla parası olmayan insanlar için. It's a management job. Bir yöneticilik işiymiş bu. Yöneticiymiş herhalde. But working in a context which is really worthwhile. Ancak diyor içerik açısından baktığımızda da diyor oldukça kayda değer, worthwhile değil mi? Hatırı sayılır.
Evet.
Aslında itibarlı da diyebiliriz değil mi biz buna? İtibarlı bir iş. Evet.
Hocam ben bu cümleyi çeviremedim ya structure olarak. Working in a context derken ne diyor yani?
Şurada sorun yok değil mi? It's a management job.
Yok, aynen. Hı hı.
But çalışıyor olmak değil mi? Working. Ne de?
Hı hı.
Hı hı.
Şöyle bir kapsamda. Nasıl bir kapsamda? Gerçekten itibarlı bir kapsamda çalışıyor olmak.
Hı hı.
Yani çalışıyor olduğu şeyin itibarlı olduğunu vurgulayan bir tamlama koymuş buraya yani.
Hı. Tamam, şimdi anladım hocam.
Evet.
Böyle parça parça olunca daha iyi anlaşılır oluyor.
Yani ama şöyle bir sıkıntısı da var cümlede.
Bazen.
It's a management job but evet, yani sen şurada haklısın, şey yok. But he's working in a context falan yok değil mi?
Burada da isim cümleciği gibi mi kullanmıştır?
Ya subject olmaması değil de yine context kalıbı kafamı karıştırdı benim.
Ama şey de işte evet İlayda ama burada şey de yok yani bilmiyorum. Hani biz tamam anlıyoruz, context'ten yine anlıyoruz da sanki bir yapısal sorun var ama cümlede.
Yani beni bir rahatsız etti gerçekten.
Hocam peki burada isim cümleciği tarzında bir şey mi yapmış acaba?
Evet, işi oraya dönüştürmüş yani. İsim cümleciğine dönüştürmüş. Şey, yani cümlenin tamamını, oranın tamamını phrase yapmış.
Yani iş aslında şurası cümle, tamam, şurası. Bu bir yönetimsel iş, tamam mı? İdare işi yani. Sevk ve idare işi. Fakat nasıl sevk idare işi onu açıklamış sanki. Yani itibarlı bir çerçevede çalışılan bir idare iş gibi. Yani şuradaki but working'i hani şu cümleye katkı olarak bir phrase olarak vermiş. Çok alışkın olduğunuz bir şey değil, kullanım biçimi değil. Dürüst olmak gerekirse. Evet. Tamlama yapmış yani arkadaşlar. Ben hani çok tavsiye etmem, biraz kaçırmanızda da fayda var. Çünkü tamlamaları doğru kullanmak bazen böyle zorlaşabilir. Yani mesela düşünsenize, adam bunu yazmış buraya ama biz bile biraz şüpheli ve kuşkulu bakıyoruz cümleye hani baktığı zaman. Hani ne dediğini anlıyoruz da biraz bence order'da bir sorun var. Evet. His success is due to a lot of different things. Onun başarısı neye dayalıdır diyor, ne sebebiyledir? Bir sürü farklı şeyden kaynaklanır yani. Temel olarak da nokta nokta finding the right job for him, one that suited him and his personality as well as his qualifications. Şimdi burada da rahatsız edici bir şey var. Doğru mu? Aslında. Neden var biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında bunu unutmayalım. Bu bir speaking.
Aynen.
Ha. Ama anladınız değil mi?
Değil.
Ama biz bunu writing gibi.
Konuşurken batmaz yani bu, değil mi hocam?
Nasıl, pardon?
Konuşurken batmaz yani cümlelerin tam olmayışı.
Tabii ki konuşurken batmaz. Şimdi writing gibi görüyoruz ya, çok rahatsız ediyor.
Hocam bir de çok uzun değil mi bu? Yani bayağı zaman almaz mı bunları anlatmak? 2 dakikadan fazla olmaması gerekiyor ya.
Bence uzun. İyi bir model değil diyorum yine, söylüyorum. Yani bence uzun. Ben beğenmedim. Ben sadece kelimeleri nedeniyle kullanıyorum şu anda bunu.
Anladım hocam.
Bence de uzun. Yani ama ha şöyle böyle konuşsan ne alır? Bu 6,5 alır ama.
Ha.
Ya onu da söyleyeyim, hani bu mesela 5 olmaz. Tamam mı? Finding the right job <laughs> Aynen öyle.
Biz de 6,5 alsak iyi olur hocam.
Finding the right job for him, one that suited him and his personal as well as his qualifications and the goals that he wants to reach in his working life. Yani o diyor aslında kendisiyle ilgili ne yapmış oldu diyor. Doğru bir işi buldu. Tam da ona uyan işi buldu. But he has also just worked hard over a lot of years, which means that it's more likely that he will be successful. I guess if success comes from hard work, which it often does diye söylemiş. Valla bence cümleler hala çok karışık. Yani hiç burada aklı başında bir cümle yok. Bence fazla mix olmuş yani ama sadece burada hani hard work, success, yani bu kelimelerimiz önemli. Which means that, şu anlama gelir ki gibi söyleyebiliriz. I see my dad very regularly. Tamam, babasını düzenli olarak görüyormuş. Sen orada mesela Arda, sen bunu oluştururken orada frequently kullandın yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Hani onu şöyle de yapabilirsin. We can't see each other so too often ya da so often gibi. Hani we can't see each other often gibi. Oraya mesela often da kullanabilirsin, haberin olsun. Ha, bir de
Peki frequently kullanmak orada yapı itibariyle herhangi tamam.
hiçbir sakıncası yok. Bir de orada şey vardı. We come, şey, orada my side diye bir şey kullandın mesela sen. Hani konuşmanda dikkat et.
Aynen yanıma gelecek tarzında bir şey demek istedim ama orada
Ya orada onun yerine we meet each other, we come together falan daha doğru olur.
aynen.
Tamam mı? Yani orada o biraz zorlama oluyor, haberin olsun.
Tamamdır hocam.
Tamam. I see my dad very regularly, about once a week. Tamam. We often eat breakfast together before we go to our respective workplaces. So, yes, I think I would have to say he was most successful because he enjoys what he does, as well as, şu önemli, ekliyorsunuz yani dahası, değil mi? Bundan sonra isim kullanacaksınız arkadaşlar. Yani fiil kökenli ise mecburen verb ing ile devam ediyor doğal olarak isim kullandığı için. Yoksa noun'la devam edeceksiniz. As well as making a decent living out of it, and I admire that in him. Biraz bunlar sıkıntılı mesela kullanımlar. I admire him. O kadar yani. Bu nedir yani? I admire that in him nedir? Yani değil mi? I admire him. Bu kadar.
I think that in a work context, this is what success means. İş açısından değerlendirecek olursak başarı dediğimiz şey de budur diye mesela vermiş burada arkadaşlar. Başkaca bakıyorum herhangi bir bilgi verilmiş bununla ilgili diye, bir bilgi yok. Ama dediğim gibi yani hani biraz önce belki 6,5'u çok bulmuş olabilirsiniz. Hadi neyse öyle demeyelim de 6 diyelim. Yani bir kere 6'nın altında almaz. Yani 5, 5,5 olmaz arkadaşlar. Ama dediğiniz çok doğru. Çok zorlama cümleler var. Çok aşırı uzun cümleler var. Bence biz bu riske girmemeliyiz. Çok da bence doğru bir şey olmaz bizim açımızdan. Evet dostlar.
Hocam ben zaten söyleyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Bu kadar uzun cümleler kuramam yani.
Diyorsun ki istesem de zaten bu kadar kompleks olmayacak hocam diyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> O zaman daha risksiz bir şey olacak yani.
Yani evet, daha garanti.
Güzel.